Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. BİM Market üç bin beş yüz T L maaşla personel alacak. Başvurular İşkur üzerinden. İşte BİM'de çalışmak isteyenler için detaylar. Zincir marketlerden BİM, İşkur üzerinden eleman alımı yapmaya devam ediyor. BİM Market üç bin beş yüz T L maaş ile göreve başlatıyor. Peki BİM başvuru şartları nelerdir değerli izleyicilerimiz? Vatandaşların en çok tercih ettiği zincir marketlerden olan BİM Market, üç bin beş yüz T L maaş ile personel alımı yapacak. BİM Market müşterilerine daha iyi bir hizmet sunabilmek adına eleman alımı yapmaya devam ediyor. Market İşkur üzerinden en az ilköğretim mezunu kişilerin personel alımı yapacak değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi ilgili vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Sizler de İşkur üzerinden BİM mağazalarda çalışmak istiyorsanız üç bin, en az üç bin beş yüz T L maaş ile değerli izleyicilerimiz başvurabilirsiniz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ve videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.